Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün trigonometrik özdeşlikleri inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar trigonometrik özdeşlikler deyince birçok formül geliyor ama bizim bilmemiz gereken aslında net olarak iki tane formül var. Sin kare x artı cos kare x'in ben 1 olduğunu bileceğim. Zaman zaman burada geleceğim diyeceğim ki mesela sin kareyi karşıya atacağım. Cos kare x eşittir 1 eksi sin kare x diyeceğim. Ya da diyeceğim ki mesela arkadaşlar sin kare x eşittir cos kareyi karşıya atacağım. 1 eksi cos kare x diyeceğim. Ama bunları zaten buradan çıkardığım için bizim çıkış noktamız her zaman budur dostlar. İkinci bilmemiz gereken özdeşlik ise tanjant x çarpı kotanjant x eşittir 1'dir arkadaşlar. Şimdi bunu da <clears throat> bu şekilde ezbere bilmemiz lazım ama muhabbet şuradan geliyor aslında. Bakın burası sin x bölü cos x çarpı burası da cos x bölü sin x. Ben bunları çarparsam dostlar şunlar gider, şunlar gider, cevabım 1 kalır mı kalır. Ama biz bu iki özdeşliği adımız soyadımız gibi bileceğiz. Bakın bir diğer özdeşlik ise şudur ama o da yine buradan gelir. Bak ben cot x'i karşıya bölme olarak atarım değil mi? Ya da her iki tarafı cot x'e bölerim. O zaman tanjant x mesela 1 bölü cot x olur. Ya da cot x eşittir 1 bölü tan x olur. Ama bunlar da yine buradan gelmektedir dostlar. Bir de bizim işimizi kolaylaştıran ama bunu zaten vermiştik. Tam özdeşlik bile denemez bence. Tümler açılar. Şimdi arkadaşlar tümler açı. Tümler açı demek ne demek? Toplamları 90 derece olan iki tane açı. Yani x artı y eşittir 90. Şimdi bu durumda şöyle diyeceğim. Sin x eşittir cos y ya da tan x eşittir cot y. Tümler açıların sinüsü ile kosinüsü, tanjant ile kotanjantı birbirine eşittir dedikten sonra bu kısmını artık geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Sorulara geçiyoruz. Şimdi dostlarım sorularımız bu arada yine çap yayınlarından. Şimdi geldim arkadaşlar ilk soru. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Bak sin kare x, sin kare x artı cos x kare. Yani açının karesi diyor. Bunun cevabı 1 midir? Hayır. Bizim cevabımın 1 olması için bunun sin kare x artı cos kare x kosinüsün karesi olması lazım. Gitti. Sonra geldim. Cos 20 artı sin 20 eşittir 1. Böyle bir şey var mı dostlarım? Yok. Şimdi bak burada sin kareyi buraya atarsam cos kare alfa eksi sin kare alfa eşittir eksi 1. Böyle bir özdeşliğim var mı bizim? Yok dostlar. Mesela geldim arkadaşlar. Yine sin kare pi bölü 15 kosinüs pi bölü 15'in karesi. Bu ne demek dostlar? Şöyle mi demek bu? Sin kare pi bölü 15 artı aslında cos kare pi bölü 15 değil mi diğeri de? Yani kosinüs pi bölü 15'in karesiyle cos kare pi bölü 15 aynı yazılımdır. O zaman bunun cevabı açılar aynı olduğu zaman sin kare artı cos kare her zaman 1 miydi? Her zaman 1'di. Dedikten sonra buraya geçtik arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi tan x artı cot x eşittir 1 bölü sin x çarpı cos x diyor. Bak tan x artı cot x'i şuraya bir alalım. Tan x artı cot x. Şimdi benim tan x dediğim şey nedir? Sin x bölü cos x'tir değil mi? Artı cot x dediğim şey ise cos x bölü sin x. O zaman dostlarım payda eşitlemek için burayı ben sin x ile burayı cos x ile genişletirim. Ve şu hale mi gelir? Burası sin kare x bölü sin x çarpı cos x.
Artı burası ise cos kare x. Değil mi? Üsttekiyle de çarpıyorum. Genişletiyorum yani. Sin x çarpı cos x. Bu da artık paydalar eşit olduğu için tek paydada yazabilir miyim ben bunu? Yani sin x çarpı cos x olur alt tarafım. Üst tarafım ise sin kare x artı cos kare x. Bunun cevabı 1 midir? 1'dir. O zaman burası bak ne oldu? 1 bölü sin x çarpı cos x. Yani A şıkkım doğru mu geldi? Doğru geldi. Şimdi gel sekant x çarpı kosekant x diyor. Bak sekant ne demekti? 1 bölü kosinüs x demekti değil mi? Çarpı kosekant da 1 bölü sinüs x demekti. O zaman üsttekileri çarptım 1, alttakileri çarptım hocam. Cos x çarpı sin x. Yani çarpamadım aslında. Yani doğru bir ifade mi? Doğru bir ifade. Şimdi yani tanjantım ne demekti? Kosinüs sinüs x bölü kosinüs x. Peki kosekant diyor. Kosekant da 1 bölü sin x miydi dostlar? Değil mi? O zaman şu sin x'ler gitti, bunlar 1 kaldı. Yukarısı 1 oldu, aşağısı kosinüs x oldu. Şimdi 1 bölü kosinüs x ise ne demek? Sekant x mi demek? O zaman doğru mu? Doğru. <coughs> Geldim. Şimdi bak sekant x çarpı kotanjant x. Sekant demek 1 bölü kosinüs x demek. Kotanjant ise kosinüs x bölü sinüs x demek değil mi? O zaman burada koslar gider mi? Ne kalır? 1 bölü sin kalır. 1 bölü sin de ne demektir? Kosekant x demektir. Ama bu bana ne diyor? Tanjant x diyor. O zaman doğru mu? Değil. Yani D şıkkım yanlış. Bir de gelin şuna bakalım. Bunlar birbirinin eşleniği olan iki ifade değil mi? Yani sadece 1 ile 1'i şununla da eksi sin ile de artı sini çarpsam yeter. Şimdi 1 ile 1'i çarptım 1. Eksi sin ile artı sini çarptım. Eksi sin kare x eşittir cos kare x. Bu durumda eksi sin kareyi ben buraya atarsam şöyle mi olur? 1 eşittir cos kare x artı sin kare x. Sin kare artı cos kare gerçekten 1 mi? Gerçekten 1. Bunu da biliyorum. O zaman cevabım D şıkkı mı geldi? Dedik ve geçtik. Şimdi işleminin sadeleşmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar <coughs> bakın burada aklınıza hemen iki kare farkı gelir. Mesela bunu cos alfa eksi cos beta yazarsınız. Bunu sin alfa eksi sin beta yazarsınız ama soru burada kilitlenir. Şimdi bak sin cos kare alfa. Şimdi biz şunu biliyor muyduk? Bak cos kare alfa artı sin kare alfa eşit miydi 1'e? O zaman sin kare alfayı karşıya atarsam şöyle mi olur? Cos kare alfa eşittir 1 eksi sin kare alfa. O zaman ben cos kare alfa yerine 1 eksi sin kare alfa yazabilir miymişim? Şimdi buraya geldim böldüm. O zaman burası 1 eksi sin kare alfa. Geldim cos kare beta. Şimdi ben şunu biliyor muyum? Cos kare beta artı sin kare beta eşittir 1 mi? Bunu karşıya atarsam bak cos kare beta eşittir 1 eksi sin kare beta. O zaman geldim buraya da eksi yazdım. Burası ne oldu? 1 eksi sin kare beta mıymış? Şimdi alt tarafı hiç dokunmadım henüz. Bak sin kare alfa eksi sin kare beta. Şimdi üst tarafı gelin bir düzenleyelim. Şimdi burası ne oldu? 1 eksi sin kare alfa. 1 eksi sin kare alfa. Burası ne oldu? Eksi 1 Artı sin kare beta. Artı sin kare beta. Şimdi şunlar gitti mi? <coughs> Gitti. Alt taraf ne oldu bak? Şimdi alt tarafı yazalım bir. Aynen yazalım hadi. Sin kare alfa eksi sin kare beta. Şimdi bu ifade de şöyle mi oldu dostlar? Bak üstte ne kaldı? Üstte eksi sin kare alfa eksi sin kare alfa artı sin kare beta. Alt tarafım zaten sin kare alfa eksi sin kare beta. Bak şimdi üst taraf alt tarafın eksiyle çarpılmış hali değil mi? Bak ben altı eksiyle çarparsam bu eksi olur, bu artı olur, aynı olur. Demek ki birisi diğerinin eksilisi olan iki ifadeyi birbirine bölersem cevabım ne çıkar? Eksi 1 çıkar dedik ve geçtik. Şimdi sekant kare x bölü 1 artı kotanjant kare x. Şimdi gelin bunu bir düzenleyelim. Şimdi sekant neydi? Sekant. Bunu aynı zamanda şöyle de yazabilirsiniz bu arada bak. Sekant x'in parantez karesi. Sekant 1 bölü kosinüsü değil mi? 1 bölü kosinüs x'in parantez karesi. Geldim buraya. Bu da 1 artı. <coughs> Bak bunu da şöyle yazabilirsin. Kotanjant x'in parantez karesi. O zaman kotanjant dediğim şey kosinüs x bölü sinüs x. Bunun parantez karesi miymiş? Şimdi geldim. Arkadaşlar burası ne oldu? 1'in karesi 1. Kosinüs x'in karesi ise cos kare x. Şimdi buraya geldim. 1 artı kosinüs x'in karesi cos kare x bölü sinüs x'in karesi sin kare x. O zaman gelin bunu da şöyle bir düzenleyelim şimdi. Şurası ne oldu dostlarım? 1 bölü cos kare x değil mi? Burası da şununla şunu çarpıyordum. Artı bununla topluyordum değil mi? Normal rasyonel sayılar. Yani sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x. Bak şimdi ne oldu? Cos kare artı sin kare hocam 1'di. O zaman burası aslında 1 bölü sin kare x. Şimdi ne yapacağım dostum? Alttakini ters çevirip çarpacağım. Yani 1 bölü cos kare x çarpı bunu ters çevirirsem sin kare x bölü 1. O zaman üsttekiyle üsttekini çarparsam 1 ile çarptığım için aynısı gelir. Alttakiyle alttakini çarparsam yine 1 ile çarptığım için aynısı gelir. Sin kare x bölü cos kare x. Bu da şu demek değil mi? Sinüs x bölü kosinüs x'in parantez karesi. Sin bölü cos zaten tanjanttı. O zaman tanjant x'in parantez karesi. O da neydi arkadaşlar? Daha güzel yazılımı tan kare x şeklindeydi değil mi? Yani D şıkkı geldi cevabım dedik ve geçtik. Şimdi <coughs> cos x eksi sekant x diyor. Bak şimdi. Hemen gel bir düzenlemeye başlayalım. Şimdi bunu cos x'i aynen yazdım. Hiç dokunmadım. Sekant da 1 bölü cos x miydi? Bu da 1 bölü cos x. Geldim alt tarafa. Bu sinüs x. Kosekant da 1 bölü sin x miydi? Şimdi o zaman gel bunları bir düzenleyelim. Şimdi cos'la cos'u çarptım. Şu ikisini çarpıp eksi 1 ekleyeceğim değil mi? O zaman yukarısı cos kare x. Yani payda eşitlemek yerine bu daha pratiktir dostlar. Onun için böyle yapıyoruz değil mi? Buraya geldim. Bununla bunu çarptım. Sin kare x. Sin kare x eksi 1 bölü sinüs x. Şimdi o zaman bu ifadeyi ne yapacağım? Yukarıdaki aynen kalacak. Cos kare x eksi 1 bölü kosinüs x çarpı alttakini ters çevirdim çarptım. Sinüs x bölü sin kare x Eksi 1. Şimdi bak bizim bir özdeşliğimiz vardı. Neydi o özdeşlik? Sin kare x artı cos kare x eşittir 1'di. Bak burada cos kare eksi 1 diyor. Ben şunu karşıya atarsam bak sin kare x eşittir. Aslında 1 eksi cos kare x miymiş arkadaşlar? Peki bizimkisi cos kare eksi 1. Yani tam eksilisi. Bak her ikisini eksiyle çarparsam burası eksi sin kare x eşittir. Eksi 1 artı cos kare x. Şu ikisini yer değiştir. Bak önce cos kareyi yaz, sonra eksi 1 yaz. Tam olarak bu ifade mi? Tam olarak bu ifade. O zaman bu ifade eksi sin kare x miymiş? Bak. Eksi sin kare x. Yazdım. Sonra geldim sin kare x eksi 1. Şimdi bak şunu geldim bu sefer burada karşıya attım. Bunu karşıya attım. O zaman şöyle mi kaldı? Cos kare x eşittir 1 eksi sin kare x. Şimdi yine bak bizimkisi ise artı sin kare eksi 1. O zaman yine eksiyle çarparsam eksi cos kare x eşittir eksi 1 artı sin kare x. Yine yer değiştir. Yer değiştirirsen aslında sin kare x eksi 1. Yani bizimkisi eksi cos kare x miymiş? Eksi cos kare x. Şimdi arkadaşlar geldim. <coughs> O zaman bunu bir çarpalım. Şimdi eksi sin kare ile eksi sini çarparsam burası eksi sinüs küp x olur değil mi? Sinüs x, x'in küpü. Eksi cos x ile eksi cos kare x'i çarparsam burası eksi kosinüs küp x. Eksi eksi artıya döndü mü? O zaman sin küp x bölü cos küp x. Bu da ne oldu arkadaşlar? Sin x bölü cos x'in küpü oldu değil mi? Yani bu da nedir? Tanjant x'in küpüdür dedik ve geçtik. Şimdi işlemin sadeleşmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eşittir'i koydum arkadaşlar. Öncelikle geldim. Bak tan kare x diyor. Ben bu tan kare x'i sin x bölü cos x'in parantez karesi şeklinde yazabilirim. Şimdi o zaman burası ne oldu? 1 eksi sin kare x bölü cos kare x. Burada ne yapıyordum? Bununla bunu çarpıp bundan çıkarıyordum. Yani o zaman şöyle mi oldu? Cos kare x eksi sin kare x bölü cos kare x. Yani bu üst kısmın bak düzenlenmiş hali bu geldi. O zaman gel bunu bir yazayım buraya. Cos kare x eksi sin kare x bölü cos kare x. Geldim tan x diyor. Tan x demek de arkadaşlar sin x bölü cos x mi demekti? Çarpı. Arkadaşlar bunu ters çevireceğiz şimdi. Ters çevireceğim. Bu cot x değil mi? Cot x'i ters çevirirsem cot x aslında cos x bölü sin x değil mi? Hani bölmeyi çarpmaya çevirdiğim için alttakini ters çevirip çarpacağım arkadaşlar. Yani şöyle mi oldu aslında? Burası cot kare x, cot kare x eksi 1 çarpı sin x bölü cos x oldu değil mi? Sin x bölü cos x. Şimdi şu cot kare x eksi 1 de gelin bir düzenleyelim arkadaşlar. Şurada bir düzenleyelim bunu. <coughs> Şimdi cot kare demek cos kare x bölü sin kare x demek değil mi? Çünkü kosinüs kotanjant neydi? Cos bölü sin'di. Eksi 1. Şimdi ne yapıyordum? Şununla şunu çarpıp bundan çıkarıyordum. Bu da ne oldu? Kosinüs kare x eksi sinüs kare x bölü sinüs kare x mi oldu? Sinüs kare x. O zaman gelin bunu da şöyle yazalım mı arkadaşlar? Burada görüldüğü gibi yazalım. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x bölü sinüs kare x.
Şimdi sinüs kare x. Şimdi gelin son haline bir bakalım. Ne yapacağım? Burada yine alttakini ters çevirip çarpacağım değil mi dostlar? Alttakini. O zaman bak üstteki aynen yazdım. Cos kare x eksi sin kare x bölü cos kare x. Çarpı alttakini ters çevirdim çarptım. Kosinüs x bölü sinüs x çarpı. Hepsi çarpma olduğu için şu parantezi kaldırabilirim değil mi dostlar? Burası ne olur parantezi kaldırırsam arkadaşlar? Cos kare x eksi sin kare x bölü sin kare x çarpı sin x bölü cos x. Şimdi arkadaşlar çarpmada şunlar gider mi? Sonra şunlar gider mi? Şimdi bak ne kaldı elimde? Şurada cos kare eksi sin kare. Bak şimdi cos kare x eksi sin kare x üstüne şurada gel bir çalışma yapalım. Şimdi cos kare x eksi sin kare x demiş bana. Arkadaşlar ben şunu biliyor muyum? Sin kare x artı cos kare x eşittir 1'di. Mesela o zaman şöyle yapabilirim değil mi? Sin kare x'i burada yalnız bırakayım. Cos kareyi karşıya atayım. Bu da ne oldu? 1 eksi cos kare x. O zaman arkadaşlar ben şu sin karenin yerine 1 eksi cos kare yazabilirim. Burası ne oldu? Cos kare x eksi 1 eksi sin kare pardon 1 eksi <coughs> cos kare x. Değil mi? Sin karenin yerine geldim 1 eksi cos kare yazdım. O zaman burası da şöyle mi oldu arkadaşlar? 1 eksi cos kare x değil mi? Geldim. Değil mi? Ha, ama arkadaşlar şurada bakın şuraya hiç girmemize gerek yok. Şurada ufak bir işlem hatamız olmuş. Onu gelin bir düzeltelim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yazabilirim değil mi? Bak şurayı aradaki işaretim burada bölmeydi. Bak şunu yazmıştım bu şekilde. Burada ne yaptım? Şunu ters çevirdim. Şunu ters çevirdim. Sin x bölü cos x yazdım. Şurası bölmeydi. Biz onu çarpma gibi aldık. O zaman bunu da ters çevireceğim değil mi arkadaşlar? O zaman ben bunu da ters çevirirsem ne olur arkadaşlar burası? Şöyle mi olur? Şöyle mi olur arkadaşlar? Sin kare x bölü cos kare x eksi sin kare x çarpı cos x bölü sin x. O zaman arkadaşlar bak şunlar gitti bu sefer. Hiç gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar şunu az önce gitmemişti. Şimdi iki tane sin x'in çarpımı sin kareyi, iki tane cos x'in çarpımı cos kareyi götürdü, 1 kaldı. Arkadaşlar bakın işlem hatasını ben de yapıyorum. Hepimiz yapabiliriz. Bölmeyi görmeyiz, onu görmeyiz, bunu görmeyiz. Ama sorunun çözümünü güzel bir şekilde yazarsanız onu görmeniz ve bulmanız ve düzeltmeniz ne kadar kolay oluyor görüyorsunuz değil mi? Yani bu gerçekten şu an size basit gibi geliyor ama bizim için gerçekten aşırı derecede önemli arkadaşlar. Şimdi geldim. Şu sayfamız kaydı, onu bir sildik, düzelttik. Şimdi <coughs> arkadaşlar bu soru kaydı. Şuradayız. İşlemin sadeleşmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar gelin hemen bir düzenlemeye başlayalım o zaman. Şimdi burası kosinüs x mi? Eksi sekant demek neydi arkadaşlar? 1 bölü kosinüs x'ti. Şimdi geldim burası sinüs x. Eksi kosekant demek neydi? 1 bölü sinüs x'ti. O zaman ne oldu arkadaşlar burası? Bak. Ha, bu soruyu az önce çözdük değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şurada indirirken 5 ile 6'nın yeri kaydı. Onun için böyle bir sıkıntı oldu. Kusura bakmayın deyip hemen şuradan devam edelim şimdi. Pardon. Şimdi geldim arkadaşlar. Burada ne yapayım ilk başta? Bir bunların bir paydasını eşitleyeyim mi? Şimdi ne yaparım? Bunu 1 eksi sin x'te, bunu da cos x'te mi genişletirim?
Bak şimdi geldim, eşittir. Artık paydalar eşit ya, tek paydada yazayım mı? Bak şimdi alt tarafta paydam son durumda şunların çarpımı gelecek değil mi? Bunları birazdan çarparız. Şimdi üst tarafa bakayım. Burada bu ikisini çarpacağım arkadaşlar değil mi? Bununla bunu çarpacağım. Yani 1 eksi sin x'in karesini alacağım aslında. Bu da ne oldu? Birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci, yani çarpı 1 hiç yazmasam da olur. Artı ikincinin karesi sin kare x. Burası cos x çarpı cos x'ten artı cos kare x mi oldu arkadaşlar? Bak şimdi dostum, sin kare artı cos kare 1 miydi? O zaman burası şöyle mi geldi? 1 eksi 2 sin x artı 1 bölü cos x çarpı 1 eksi sin x. Şimdi arkadaşlar gelin bunu düzenleyelim. Şimdi şurası 1 1 daha 2 değil mi? 2 eksi 2 sin x. Bunu da ben bölü şunun aynısını yazacağız değil mi? Cos x çarpı 1 eksi sin x. Şimdi üst tarafı iki parantezini alayım mı? Bak üst tarafı iki parantezini aldığımda 1 eksi sin x mi gelir arkadaşlar? Bölü alt tarafı ise kosinüs x çarpı 1 eksi sinüs x. O zaman şunlar gitti mi? Bak ne geldi? 2 bölü kosinüs x. 2 bölü, yani bu da şu mu demek arkadaşlar? Şöyle uzunca yazalım. 2 çarpı 1 bölü kosinüs x. 1 bölü kosinüs x demek arkadaşlar. 1 bölü kosinüs x demek sekant x'ti. Yani aslında cevabım ne geldi? 2 çarpı 2 çarpı sekant x mi geldi? Dedik ve geçtik. Şimdi geldim. <coughs> Sin kare eksi kos kare 1 eksi sin x 1 eksi kos x. Şimdi paydalarım farklı değil mi? Paydalarım farklı olduğu için soruyu görür görmez ilk ki aklıma gelmesi gereken şey ne? Hocam ben bunların paydasını bir eşitleyeyim. O zaman ben bunu 1 eksi sin x ile çarpayım. Gelin bunu da mesela 1 eksi cos x ile çarpayım arkadaşlar. Bak şimdi bu şekilde ben bu çarpma işlemini yaptığım zaman artık paydalar eşit ya, tek paydada yazayım. Yukarısı ne oldu? Sin kare x. 1 ile çarptım sin kare x. Sonra şunları çarpınca eksi sin küp x değil mi arkadaşlar? Bak sin kare ile sin'i çarpıyorum. Ne olur? Sin küp olur. Sonra geleyim burayı çarpayım. Arada bir eksim var. Burası da arkadaşlar cos kare x değil mi? Sonra eksi cos küp x mi arkadaşlar? Değil mi? Alt tarafa geleyim arkadaşlar. Alt tarafta 1 eksi cos x çarpı 1 eksi sin x geldi. Şimdi dostlar bak bu şekilde yaparsanız sorunun çözümüne gidebilir misiniz? Mümkün değil. Hani bunu bu şekilde göstermemin sebebi trigonometride buradan sizi çok düşürmeye çalışacaklar arkadaşlar. Paydalar farklıysa hocam ben hemen paydaları eşitleyeyim. Ya evet bu mantıklı ama her zaman olmuyor işte trigonometride, çünkü özdeşliklerimiz var bizim. Bak ben sin kare yerine ne yazabilirim? Şimdi sin kare x artı cos kare x 1 miydi? O zaman aslında benim sin kare x dediğim şey 1 eksi cos kare x mi arkadaşlar? Ne yaptım? Şunu karşıya attım. Bak bu sin kare yerine 1 eksi cos kare x yazdığımı düşün. Şimdi buraya da geldim. Sin kare x artı cos kare x. Bir de sin kare x'i karşıya atarsam cos kare x eşittir 1 eksi sin kare x. O zaman cos kare x yerine de 1 eksi sin kare x yazdığımı düşün. Şimdi geldim. Arkadaşlar burada yukarısı ne oldu? 1 eksi cos kare x bölü 1 eksi kosinüs x. Geldim. Eksi.
Yukarısı ne oldu arkadaşlar? 1 eksi sin kare x bölü 1 eksi sinüs x. Şimdi arkadaşlar 1 eksi cos kare. Şimdi bizim şöyle bir iki kare farkı dediğimiz bir şey vardı değil mi? Birincinin karesi eksi ikinci. Bunu da biz şöyle mi diyorduk? A eksi B çarpı A artı B. Bak şimdi burası da 1 eksi cos kare x yazıyor. Bak 1 eksi cos kare x. Bu aslında 1'in karesi eksi kosinüsün karesi mi? Ben bunu da yine birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci diye yazabilirim değil mi? Şurada maviye geçelim de. Şimdi o zaman burası şöyle oldu mu arkadaşlar? Bak alt tarafta 1 eksi kosinüs x duruyor. Hiç dokunmadım. Üst tarafım ise iki kare farkından yazarsam 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x. Geldim. Eksi. Şimdi alt tarafta 1 eksi sin x'im duruyor. Hiç dokunmadım. Üst tarafta da aynı şekilde bak. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi ya. Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci. O zaman dostlar bak şunlar gitti mi? O zaman dostlar şunlar gitti mi? Şimdi burası ne oldu? 1 artı kosinüs x eksi burası ne oldu? 1 eksi sinüs x oldu değil mi? Şimdi gel şu eksiyi bir dağıt. Eksiyi dağıtırsam şöyle mi olur? 1 artı kosinüs x eksi 1 artı sinüs x. Şimdi şunlar da gitti. Peki bunun cevabı neymiş? 1 bölü 3. Yani biz cos x artı sin x'i 1 bölü 3 bulduk özetle. Doğru mu? Bak şimdi şurada rengi değiştirelim yine. Şimdi biz şöyle bulduk. Kosinüs x artı sinüs x eşittir 1 bölü 3. Şimdi bak bana soru sin x çarpı cos x soruyor. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen geleceğim. Her iki tarafın parantez karesini alacağım. Şimdi o zaman burası kosinüs kare x birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi sinüs kare x eşittir 1 bölü 9 mu? Peki cos kare ile sin karenin toplamı 1 değil mi? 1. Onların yerine 1 yazayım hocam. O zaman 1 artı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 1 bölü 9. 1 karşıya eksi 1 olarak gider mi? Gitti. Ne oldu? Eksi 8 bölü 9. Yani 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eksi 8 bölü 9 mu geldi? Benim tek fazlalığım artık çarpı 2. Bunu da karşıya her iki tarafı 2'ye bölerim ya da karşıya bölme olarak atarsam şöyle mi olur arkadaşlar? Sin x çarpı cos x eşittir eksi 8 bölü 9 bölü 2 değil mi? Yani şu mu özetle? Eksi 8 bölü 9 bölü 2 benim cevabım. Bu da ne yaptım? Eksi 8 bölü 9 çarpı bu 2 bölü 1'di. 1 bölü 2 yaptım. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. O zaman cevabım da eksi 4 bölü 9 geldi dedik ve geçtik. Aynı zamanda burada da videoyu bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu özdeşliklerle ilgili bir süre soru çözümüne devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.